Petroturk TV'den herkese merhaba. Bugün Yalova Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Suat Cebeci ile birlikteyiz. Hem Yalova Üniversitesi'ni hem de kampüse kurulması planlanan Çatı GES ile ilgili konuşacağız. Hocam öncelikle merhabalar.
Merhabalar.
Hem ilk sorumla başlamak istiyorum, hem kendinizden hem de üniversiteden biraz bahsedebilir misiniz?
Şimdi üniversitemiz 2008 yılında kurulmuş genç bir üniversite. Ben de 2018'in 3. ayında başladım. Aşağı yukarı 4 yıla yaklaştı. Burada çalışıyorum. Üniversitemiz talihsiz bir şekilde bu FETÖ belasına maruz kalan ve birçok Türkiye'nin kurumları olduğu gibi bu sıkıntıdan çok büyük zarar gören bir kurum. 70 kadar personel atılmış genç bir üniversiteden. Sonra da bir istikrarsız dönem yaşanmış. Yani ben gelinceye kadar bir yaklaşık 2 seneye yakın bir dönemde burası tabiri caizse rektörsüz kalmış. Yani 5 tane rektör vekili değişmiş. Darbe girişimi öncesindeki zaten bir proje üniversitesi gibi görülmüş burası. Bir baskı altına alınmış. Arkasından da bir iki yıla yakın bir istikrarsız dönem yaşayınca üniversite gelişmemiş. Yani devraldığımızda aktif 4 tane fakültesi olan, hani 5 fakültesi var ama birisi sayılmaz aktif. Adeta kolu bacağı budanmış vaziyette bir üniversite, öyle diyelim. Bu süre içerisinde biz tabii burayı hızlı bir şekilde iyileştirme çalışmasına giriştik. Şu an itibariyle 9 tane fakültemiz var. 4 tane yeni fakülte açtık. Tıp fakültesi açtık. Eğitim öğretime devam ediyor. Teknoloji merkezi kurduk. İstihdam güvenceli bir meslek yüksekokulu açtık. Yani iş dünyasıyla üniversitenin ilişkilerini sıkılaştırdık, geliştirdik. Hatta bütün meslek yüksek okullarımızı tematik okul haline getirip her birisini ilgili sektörle irtibatlandırarak mezunlarına iş garantisi veren meslek yüksek okulları haline getirme hedefimiz var. Bunun ilkini başardık, devam ediyor. Diğerlerini de aynı şekilde yapacağız ve üniversitemiz şu an itibariyle o sıkıntılardan kurtulmuş. Artık önü daha açık, ufku geniş, ileriye umutla bakan bir vaziyete geldi. Kadroyu toparladık. Yani gerek yönetici, ara yönetici kadromuz, gayet iyi bir kadromuz var. Herhangi bir aykırı gelişmeler yok. Yani işbirliği içerisinde, uyum içerisinde çalışan şakır şakır bir üniversite haline geldik ama zamana ihtiyacımız var. Daha ileri düzeylere taşımak için.
Ama şu anda durumumuz bu. İyi durumdayız. Yani 9500 öğrenciyle devraldım ve şu an 17.000 öğrencimiz var. 22 yeni bölüm açtık. Bu 4 fakülteyle beraber. 16 tane uygulama araştırma merkezimiz var. Bunların 9 tanesini yeni açtık. Bu araştırma uygulama merkezleri üzerinden özellikle iş dünyasıyla irtibatlar kurmaya çalışıyoruz. Her alanda bir uygulama araştırma merkezi açtık. Bu merkezde görevlendirdiğimiz hocalarımız o alanda ilgili iş dünyasıyla sıkı bir işbirliği içerisine giriyorlar. Bununla ilgili protokoller yaptık. Yani TUSAŞ'tan tutun da Türkiye Uzay ve Havacılık Anonim Şirketi'nden tutun, Milli Eğitim Bakanlığı, Sanayi Bakanlığı, yerel sanayi kuruluşlarıyla protokoller imzaladık ve üniversitemiz her alanda bir işbirliği sürecini devam ettiriyor. İnşallah daha da iyi olacak. Durumumuz bu.
Peki enerji mühendisliği bölümünüz var. Hem bu bölümden biraz bahsedelim istiyorum. Eğitim programınız nasıl? İşte projeler çıkarıyordur öğrencileriniz. Neler yapıyorsunuz?
Şimdi bizim tabi burada mühendislik fakültemiz vardı ama mühendislik fakültemizin 3 temel mühendislik alanında bölüm açılmamıştı. Mesela elektrik, elektronik mühendisliğimiz yoktu. Makina mühendisliğimiz yoktu. İnşaat mühendisliğimiz yoktu. Ben bunları açtım. Aktif hale getirdik. Şu anda eğitim öğretime devam ediyor. Enerji sistemleri mühendisliği vardı. Yalnız son derece önemli bir bana göre bölüm olmasına rağmen her nedense öğrenci tarafından da Türkiye genelinde çok ilgi görmeyen bir alan. Biz orayı daha aktif, daha pozitif hale getirmek için bir takım çalışmalar başlattık. Orada 15 tane öğretim üyemiz var. Lisansüstü eğitimimiz var. Bunları organize etmek suretiyle tabii özendirmeye ihtiyaç var. O özendirme kapsamında bir proje geliştirdik. Yani o bölümün hocalarına dedi ki gelin biz burada bir öğrenci yaşam merkezi kurduk. Yaşam merkezi derken de öğrencinin üniversitede her türlü ihtiyacını karşılayacağı, icabında kültürel etkinlikler yapacağı şekilde tasarladık. Bir türbün alanımız var, geniş bir konser alanımız var. Orada çeşitli etkinlikler düzenlensin diye. Şimdi o türbün alanı 2000 metrekare bir alan. Sahada da yine 1500 metrekarelik düz alan var. Yani tamamı o kadar değil de kapatılması gereken. Hani gölgelik olarak orada öğrenci oturduğunda masalar, sandalyeler çayını kahvesini içer, muhabbet ederken gölgelik anlamında ihtiyaç var. Düşündük ki buralara biz gölgelik yaptırmaktansa güneş enerjisi panelleriyle buraları donatalım.
Hem yenilenebilir enerji üretelim. Daha önemlisi de kendi personelimizle bunu yapalım ve personelimizin bu konuda cesaretini artırıcı bir girişimimiz olabilir diye öyle bir proje yaptırdık. Ben hocalarını çağırdım, bunu anlattım. Bunlar sağ olsunlar kısa sürede bunu projelendirdiler. Proje şu anda hazır. Yalnız bizim tabii hem yıl sonu itibariyle geldiği için üniversitenin zaten kaynağı ona müsait değil. Ama oradan buradan ufak tefek kaynaklarla başlatabilirdik. Ama yıl sonuna geldiği için bütçe yılı kapanmış oluyor. Bir de istedik ki diğer kurumlardan buraya destek alalım. Mesela maliyeden, belediyeden. Bu girişimlerimizden de şu an itibariyle bir sonuç alabilmiş değiliz. Onun için de yılbaşını bekliyoruz. Eğer herhangi bir destek bulamazsak, çünkü kaynak peşindeyiz. Biz kendi kaynaklarımızla onu yapacağız. Hatta biz belediyeye bununla ilgili özendirmek anlamında bir öneri götürdük. Onların çarşıda bir pazar yeri var. Pazar yerinin üzeri 5000-6000 metrekare düz alan, çatı yok, düz alan. Dedi ki burayı biz güneş panelleriyle donatalım. Belediye kendi enerjisini kendi karşılar hale gelir. Öyle bir proje de yaptırdım. Ve o projeye belediyeye de sunduk. Şimdi onlardan cevap bekliyoruz. Biraz sanki zamana bırakıyorlar. Tabii belediyelerin harcama şeyleri biraz da halka dönük beklentisi olduğu için o da öyle bekliyor. Yani enerji sistemleri bölümünü biz çok da aktif hale getirelim istiyoruz. Hatta çeşitlendirelim. Yani bu enerji, güneş enerjisiyle sınırlı kalmayan diğer enerji çeşitlemeleriyle bu bölümü ilgilenip değer üreten bir hale getirmek için bir yerden başlamamız, biraz bir başarmanın hazzını tadmamız gerekiyor, onu söyleyeyim. Ama bir mesafe aldık. İlk işimiz inşallah yılbaşına itibaren birinci projemizi hayata geçirmek. O çok şeyi değiştirecek. Bizim bir kere kampüsün hesaplarımıza göre yıllık enerjisinin %40-45'ini oradan karşılayacağız. Bu çok önemli bir getiri. Aşağı yukarı bir hesap ettik. 3-4 sene içerisinde kendisini amorti ediyor. Onun için de onu bir kere yapacağız bir şekilde. Daha başka düşüncelerimiz var. Şimdi o bölümün hocaları asistanlarla beraber çevrede araştırma yapıyorlar. Yani yamaç olarak güneye bakan doğal zeminlerde eğer tarım arazisi değilse, ormanlık arazisi değilse böyle bir zemin bulabilirsek oraya daha fazla panel döşeyerek enerji üretme. Yani enerji biz döşeyelim, üretelim de hani Bir şekilde kullanılacaktır. O bir değerdir. Onda da arkadaşlarımız çalışıyorlar. Ben onun bir örneğini Bayburt'ta gördüğüm için cesaretlendim. Yamaca rektörlük hakikaten bir panel tarlası yapmış. Genişçe bir alana dünya kadar elektrik enerjisi üretiyor. Türkiye'nin iklimi buna müsaitse biz de bunu değerlendirelim düşüncesindeyiz.
Peki ne kadarlık bir yatırım gerekiyor proje için?
Şimdi bizim buradaki proje için şu anda 3,5 milyon, 4 milyon fiyatlar değişiyor. Belki hani yeni şeylerle daha da biraz artmış olabilir. Çok büyük bir yatırım değil. Ama daha büyük düşünürsek şöyle bir hesaplama yaptı arkadaşlar. Yani daha büyük düşündükçe amortismanı azalıyor. Yani amorti etme süresi kısalıyor. Öyle bir bilgi verdiler. Onun için olabildiğince daha büyük alanlarda bunu kurabilir miyiz? Şu anda arayış içerisindeyiz.
O zaman tüm kampüste bu olacak.
Bu kampüste olacak, belediyenin yerinde de olacak. Oradan belediyeden cevap bekliyoruz. Oraya artık biz bir yatırım yapamayız. Belediye tamam derse onu gerçekleştireceğiz. Yoksa kalabilir. Çünkü artık biraz belediyeye bağlı. Ama biz projeyi yaptık, belediyeye sunduk. Bunu ise biz kendimiz kaynak bulamasak dahi inşallah gerçekleştireceğiz. Yani buna şöyle de ihtiyacımız var. Oraları kapatmak zorundayız. Yani güneşlik koyacağız. Güneş paneli koymazsak da güneşlik koyacağız. Dolayısıyla hem estetik olarak şeyi bozmayan, hem orada ihtiyacımızı karşılayan, gölgeleme ihtiyacı. Çünkü türbünler de tam güneşe bakıyor bizim türbünler. Orada bir açılış, kapanış programları yapsak, ne bileyim bir konser programı yapsak, gündüzün yapma şansımız çok yok. Çünkü güneş de zor olur. Ama bu paneller işimizi kolaylaştıracak.
Teşekkür ediyorum anlattıklarınız için.
Estağfurullah.
Son olarak eklemek istediğiniz bir konu var mı?
Ya son olarak şunu söylemek istiyorum. Ben tabii üniversitelere yıllarımı verdim. Biz üniversitede bilgi üretmeye çalışırken çoğunlukla biraz fantastik özentilere kapılırız. Nedir o? Bilim fantazisi. Yani bilimi bilim için üretme anlayışına dayanan, ben ona fantazi bunun için diyorum. Fakat geldiğim nokta şu: hangi bilgiye sahip olursak olalım, onu hayatla irtibatlandırmadığımız takdirde, ilgili yaşam alanlarıyla, iktisadi alanlarla irtibatlandırmadıkça ve karşılıklı tecrübeleri, birikimleri paylaşarak o alanın güçlenmesine katkı sağlamadıkça üniversite eğitimi topluma çok fazla bir şey katmaz. Evet, bir takım değer üretebiliriz.
Ama topluma dönüşünü sağlamak için üniversitelerin sahaya inmesi lazım. Yani ben öyle diyeyim. İş dünyasıyla entegre çalışması lazım. Ama hem iş dünyası biraz bu konuda çekingen, hem üniversiteler bu konuda çekingen. Yani çok alışmamışız. Ama biz bunu başaracağımıza inanıyorum. Bir örneğini yaptık. Biz Tersan Tersanesi'yle beraber kurduk. İstihdam Güvenceli Meslek Yüksekokulu'nu gemi inşası alanında beraber yürütüyoruz. Diğer meslek yüksekokullarımızı da ilgili sektörlerle irtibatlandırırsak da beraber yürüteceğiz. Beraber yürütmesinin anlamı nedir? Onların mühendislerinden teorik derslerde istifade ediyoruz. Bizim öğrencilerimiz onların kurumunda bütün uygulamalarını yapıyorlar ve oraya kayıtlı. Orayı iş yeri olarak benimsiyor. Bitirdiğinde zaten kendi iş yeri gibi işe devam ediyor. Hem işveren kendi işçisini yetiştirmiş oluyor. İşçi derken bu kalifiye işçi. Yani Adana işçi diyoruz ama sıradan değil, kalifiye eleman, eleman diyelim. Hem kendi elemanını kendisi yetiştirmiş oluyor, hem de bir eğitim kurumunu. Yani ben bunun modelini İngiltere'de, İskoçya'da gördüm. Orada bir öğrenciyi meslek yüksekokulu'nda ya da mesleki eğitim alacak bir öğrenci bir iş yerine kaydolmadan meslek yüksekokulu'na kaydolmuyor. İlla bir iş yerine kaydolacak, 3 saat teorisini okulda alacak, 5 saat iş yerinde çalışacak ve onun karşılığı da bir ücret alacak. Öğrenciyken ücret alacak. Bizim de öyle zaten. Bitirince de kalifiye eleman olarak sıradan işe giren işçiler gibi değil, kalifiye eleman olarak o statüde işe girecek. Ücret de ona göre. Bunu biz bu model olarak burada uygulayacağız. Yani şu anda 5 tane meslek yüksekokulumuz var. Diğer meslek yüksekokullarımızda tematik hale getirip ilgili sektörle beraber yürütülen ve mezunlarına da iş garantisi veren. Yani şu anda diyelim ki bizim Yalova Meslek Yüksekokulumuzda 2500 öğrenci var. Ve biz senede 1000 öğrenci buradan mezun ediyoruz. Veya 900 öğrenci. Ama mezun öğrenciler ne iş yapıyor? Hiçbirisinin iş garantisi yok. Bir de bizim üniversiteleri ve halkımızın da özelliği, o gelişim sürecindeki belki de bir intibak güçlüklerinden kaynaklanan sorunumuz bu bizim. Mezunlar, üniversite mezunları bir iş yapabilme, kendi işini kurabilme, hatta gidip birisiyle iş görüşmesi yapıp da çekip koparıp bir işi alabilme yeteneğinde değil. Kenarda duruyor, birisi çağırsın bana iş versin. Bekliyor, bekliyor yıllarca iş vermeyince bir yerde temizlik işçisi mi anlıyor, gidip oraya müracaat ediyor. Hazin durumumuz bu. Biz de istiyoruz ki meslek yüksekokulu açtıysak 2500 öğrenciyle eğitim vermektense 500 öğrenciyle eğitim verelim. Mezun ettiğimiz her öğrencinin işi hazır olsun. Düşüncemiz bu. Bunun için de mesela diyelim burada OSB'ler var. Her OSB'ye bir meslek yüksekokulu açacağız inşallah. Anlaşmamızı yaptık. Ha bu OSB'lerin dördü de hatta 5 taneydi. 2 tanesi birleşti. Çiftlik köyde, bir ilçe içinde. Bir ilçede birden fazla meslek yüksekokulu olur mu?
Kaç tane olursa açacağız. OSB derse ki bana her yıl 150 tane, 200 tane, 100 tane kalifiye eleman lazım derse onu iş arayıp ilan verip aramayacak, kendi yetiştirecek. Biz güç vereceğiz beraber. Okullar onlar yapacaklar. Anlaşmalarımızı yaptık. OSB'li birliğiyle protokollarımızı imzaladık. Onlar işi yapacaklar. Hatta biz OSB bölgesine bir de teknoloji kampüsü kuracağız. Mühendisliğimizin belli bölümlerini oraya taşıyacağız. Dolayısıyla üniversiteyi iş dünyası entegre çalışan bir hale getireceğiz. Epeyce bir mesafe aldık ama daha başta sayılabiliriz.
Hocam çok teşekkür ederim anlattıklarınız için.
Ben teşekkür ederim. Rica ederim. Bu fırsatı verdiğiniz için ben de size teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.